Yarım VOLE YouTube ekranlarına hoş geldiniz. Bu başlığımızda Kerem Aktürkoğlu ve Fenerbahçe transfer gelişmesini konuşacağız. Oyuncu ve kulüp tarafında anlaşmanın tamam olduğuna, artık olayın iki kulüp arasında gidip geleceğine ve anlaşma sürecine geldiğine dair Fenerbahçe'ye ve Kerem Aktürkoğlu'na yakın kaynaklar tarafından haberler gelmiş durumda. Bunu konuşacağız. Öncesinde Yarım VOLE YouTube kanalına abone olabilirsiniz ve konuyla ilgili görüşlerinizi yorumlar bölümünden iletebilirsiniz dedikten sonra Fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu'nda sona baya baya yaklaşmış durumda. Çok değil, bir sene öncesinde Galatasaray'dan on iki milyon euro karşılığında Portekiz'e, Benfica'ya transfer olmuştu Kerem Aktürkoğlu. Ve Benfica'da da kendisini kabul ettiren, hocasının ee, güvendiği oyunculardan, takımın güvenilir oyuncularından, camianın güvendiği, taraftarların sevdiği, inandığı oyunculardan biri haline geldi Kerem Aktürkoğlu ki Kerem Aktürkoğlu'nun bence en net alameti farikası kendisini kanıtlamış olduğu sol ön bölgesinde hem atması hem attırması. Bunu Galatasaray'da her sezon yaptı. Gitti Portekiz'de Avrupa futbolunda yaptı. Şampiyonlar Ligi'nde futbolunu oynadı. İşte, e, Türk milli A milli takımımızda e, performansını yine benzer ortalama tuttu. Yani Kerem Aktürkoğlu belli bir ortalamasını kabul ettirmiş, kanıtlamış bir isim. Bundan belki bir hafta on gün öncesinde Beşiktaş'ın yakın olduğu Kerem Aktürkoğlu'yla Fenerbahçe, evet anlaşmalar tamam, artık Fenerbahçe kulübü ve Benfica kulübü e, masaya oturacak. İşte yirmi mi olacak, yirmi beş milyon euro mu olacak bonservis bedeli, bunu konuşacak. Kerem Aktürkoğlu'nda işte ülkeye dönersem tekrar Galatasaray'da oynarım gibi bir durum söz konusu değildi. Çünkü Kerem Aktürkoğlu ve Galatasaray taraftarı arasında böyle tatlı sert, çekişmeli bir iletişim vardı. Hani açıkçası çok sağlıklı bir iletişim değildi. Hatta ve hatta Kerem Aktürkoğlu'nun belki daha yüksek bedelle transfer olma potansiyeli varken on iki milyon euroya Benfica'ya transfer olması bence Galatasaray taraftarı ve Kerem Aktürkoğlu arasındaki bu toksik bir ilişki olmasından kaynaklıydı. Beşiktaş'a gelmesine evet e, olasılık veriliyordu ama ya Fenerbahçe'de gitmez. Sonuç olarak evet Galatasaray, Beşiktaş, Fenerbahçe bunlar ezeli ve ebedi rakipler olsa da e, Galatasaray Fenerbahçe arasında daha farklı bir rekabetin, daha farklı bir çekişmenin e, yer aldığını biliyoruz. Bundan kaynaklı tamam Beşiktaş'a gelir. Bir sene sonra hemen Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra Beşiktaş'a gelir ama Fenerbahçe'ye gelmez diye düşünülen Kerem Aktürkoğlu bugün Fenerbahçe ile anlaşmış durumda. Hatta tabii ki teyide muhtaç bir bilgi olduğunu söylemekle beraber dört buçuk milyon euro gibi bir yıllık maaş ve Yine tahmin ettiğim yirmi yirmi beş milyon euro aralığında bir bonservis bedeli hakkında görüşme sağlanacak diyelim. Görüşlerinizi bekliyorum. Ben Kerem Aktürkoğlu'nun yeniden Süper Lig'e döneceğini, daha doğrusu döndüğü takdirde dönmesi halinde yine başarılı olacağını, belki de Galatasaray'a gol atacağını düşünüyorum. Hoşça kalın.